Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz gibi Nothing'in yeni lansmanına geldim. Londra'dayım şu anda. Magazine London diye bir yerdeyiz. Burada lansman yapılacak, ön gösterim yapılacak. Tabii ki şu anda sabah saat onu ama siz bu videoyu muhtemelen Türkiye saatiyle sekiz buçukta falan izlemiş olacaksınız. Yani N D A kalktıktan sonra izlemiş olacaksınız ama geldim bakalım yeni ürünler neler olacak. Nothing Türkiye'nin davetiyle ve Nothing'in de davetiyle şu anda burada bulunuyorum. Sizlere de şöyle bir göstereyim. Bakın şu anda birçok dünyanın her yerinden görmüş olduğunuz gibi yabancı YouTuber'lar var. Hatta tanıdığım birkaç tane isim de var. Hatta şuradaki B-Bomb'daki bir adam olması gerekiyor falan filan. Bayağı kalabalık, bayağı bir influencer var. Dünyanın her yerinden gelen influencerlar da bulunuyor. Yani dediğim gibi bakalım bugün bizde neler bekliyor. Böyle vlogumsu tabii telefonu elime geçirince ve diğer kulaklığı da elime geçirince tüm detayları sizlere anlatacağım. Hadi başlayalım. Evet, içeride bizi böyle bir Glyph Matrix karşıladı. Bakın kendinizi buradan görebiliyorsunuz elimi yaptığımda. İki yanda da varım şu anda. <laughs> Bayağı esprili bir şey olmuş yani. Güzel. Bakalım devam edelim. Bizde neler karşılayacak. Evet, içeriye girince sizi en güzel şeylerden bir tanesi bu karşılıyor. Herkesin de ilgisini çekti. Glyph Matrix burada görmüş olduğunuz. Karşıda da sahne bulunuyor. Az önce şurada Carl Pei'yi gördüm. O bayağı orada bekliyordu insanları. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak.
Everyone will be starting in two minutes. Please take your seat.
iki dakikaya başlıyoruz. Evet, Nothing Phone üç görmüş olduğunuz gibi bu şekilde simetri hastalarını deli edecek bir telefon olduğunu düşünüyorum ki zaten şurada periskop telefoto kamerasının ne kadar sol kenara yakın olduğunu görebiliyorsunuz. Tasarımda Pantone renk tonları kullanılmış, yani şu sol taraftan başlayarak koyuya doğru gidiyor. Bunun aynısı beyazda da var. Tabii ki Glyph Interface. Peki bunu nasıl aktif ediyoruz? Şurada görmüş olduğunuz bir tuş var. Şöyle göstereyim sizlere. Burada bir tuş var. Bunu böyle bastırdıktan sonra bakın aktif oluyor. Hatta şöyle yapayım. Buna basılı tuttuktan sonra hepsini değiştirebiliyorsunuz. Mesela burada şişe çevirmece oynayabiliyorsunuz. Nasıl yapıyorsunuz? Bir kere basıyorsunuz. Üzerine basıyorsunuz daha doğrusu. Burada şarjını gösteriyor. Devam ediyorum. Sonrasında timer, kronometreyi ayarlayabiliyorsunuz. Hava durumunu gösterebiliyor. Şu anda güneş en tepede olduğunu burada bana gösterebiliyor. Bir kere daha bastım. Burada geri sayım yapabiliyor. Tekrar bastım. Burada da taş, kağıt, makas oynayabiliyorsunuz. Hatta bakayım şöyle yapabiliyor muyum? Üstüne basıp tutmam lazım tabii ki.
Yani burada birçok şekilde bunu kullanabiliyorsunuz. Hatta şişe çevirmece şöyle göstereyim, bakın. Burada şişe dönüyor. İşte kime denk geldiyse artık geçmiş olsun, ona göre bir şeyler oluyor. Tekrar yapıyorum. Şöyle bakalım, basalım. Üzerine basınca ne oluyor? Şey salladım. Sizinle böyle etkileşime geçebiliyor. Take it easy, yavaş diyor. Tekrar devam ediyorum. Bakalım neler varmış. İlk buradan başlamak istedim. Evet, burada taş, kağıt, makas, bakalım. Üzerine basıp tutuyorum. Başlıyor. Taş, kağıt, makas. Bakalım ne oldu? Bakın, kaybettiniz mi, kazandınız mı acaba? Yani bunun gibi birçok şekilde etkileşime geçebiliyor ve sadece bu lansmanda bizlere gösterileni bunu birçok farklı şekilde yapabileceksiniz. Tabii ki community de buna erişimi olacak ve community tarafında bunu birçok farklı özelleştirmesi de yapılacak. üç tane elli megapiksellik kamerası var. Burada ana kamerası, burada geniş açı kamerası ve periskop telefoto kamerası da burada var. Hemen telefona şöyle bir girişini yapalım. Ekran zaten görmüş olduğunuz gibi çerçeveleri eşit bir şekilde tutulmuş. Zaten tüm spekleri sizlere ara videolarda göstermiştim. Sizler oradan bakabilirsiniz. Yani parlak bir ekran var. Bütün destekleri var. H D R desteklerinin her şeyi var ki zaten şurada tüm özelliklerini bizlere söylüyorlar. Yeni Glyph Matrix olduğunu, Essential Space tabii ki yine yan tarafında devam ediyor. Buna bastığınız andan itibaren telefonda kendinize göre özelleştirebiliyorsunuz ve buradaki Essential Space'te sizin hatırlamak istediklerinizi unuttuğunuz, gördüğünüz bir rüyayı tekrardan yazmak istediğinizde ya da unutmak birini anlatmak istediğinizde bu gibi özelliklerle kullanabiliyorsunuz. Daha öncesinde üç A serisinde zaten bunu sizlere anlatmıştım. Bu devam ediyor. Bundan vazgeçmemişler açıkçası. Güzel bir özellik olduğunu düşünüyorum. En çok tartışılan noktalardan bir tanesi tabii ki işlemci tarafıydı. Performans tarafında Snapdragon sekiz S Gen dört var. Herkes True Flagship deyince sekiz Elite olacağını düşünüyordu. Ama bizim için en uygun olanı, yapay zeka özelliklerini en iyi bir şekilde kullanabileceğimiz ve fiyat tarafında da bunu istiyoruz, bizim kullanıcılarımıza bunu sunmak istiyoruz dediğinizde bunu sizlere veriyorlar arkadaşlar. Yani dediğim gibi sonuç olarak bu işlemci kullanmışlar. İki farklı versiyon var tabii ki. İsterseniz burada beş yüz on iki gigabaytla da satın alabiliyorsunuz. on iki iki yüz elli altı ya da on iki beş yüz on iki seçenekleri de bulunuyor. Şöyle ayarlara bir gireyim ve hatta sizlere sistem tarafında göstereyim. Bu arada Android on beşte geliyor. Güncelleme tarafında ise beş senelik bir Android sürüm güncellemesi, yedi sene boyunca da güvenlik güncellemesini alacak olan bir telefon kendisi. Ülkemize satışa çıktığında hangi fiyatla çıkacak bilmiyorum ama dediğim gibi şu anda bir amiral gemisinden bir tık aşağı konumlanıyormuş hissine kapıldım ben ama sonuç olarak fiyat performans oranında bir amiral gemisi isteyenler için gerçek bir amiral gemisi olduğunu söylediler. E zaten çerçevelerde metal olarak geliyor. I P altmış dokuz falan da var dediğimizde kendisini her şekilde bize belli eden bir telefon. Hatta Specs tarafında şöyle göstereyim. Kutu içeriğine bakalım. Şöyle görüyorsunuz telefonun kendisi kablo çıkıyor. Ekran koruyucu uygulanmış bir şekilde sim adaptörü çıkarıcı bulunuyor ve tabii ki kimi dokümantasyonlarda burada yer alıyor, dokümanlar yer alıyor. Boyut tarafını zaten burada görüyorsunuz. iki yüz on sekiz gram, çok hafif olmayan bir telefon. sekiz nokta doksan beş milimetrelikte bir kalınlığı olduğunu bizlere söylüyorlar burada. Yani elinize aldığınızda güzel hissettiren bir telefon kendisi. İşlemcinin detayları zaten burada üç nokta yirmi bir gigahertz'e kadar çıkan bir ana çekirdeği de var.
Adreno sekiz yüz yirmi beş G P U'su ile beraber de geliyor. on altıya ve on ikiyelik burada RAM kapasiteleri bulunuyor. iki yüz elli altı ve beş yüz on iki seçenekleri de olacak. Çok şaşırdığım bir nokta, beş bin yüz elli miliamper batarya var bu telefonda ve silikon karbon teknolojisiyle geliyor. Yani daha küçük alanda daha büyük bir kapasiteyi bizlere sunabiliyor. Bu da gayet güzel. Eğer madem silikon karbon yapılabiliyordu, neden biraz daha yüksek bir kapasiteye kullanılmadı diye de düşünmediğimde şarj olarak da altmış beş wattı destekliyor. on beş wattla kablosuz olarak, beş wattla da reverse wireless yapabiliyor. Ek olarak da kablolu olarak da yedi buçuk wattla başka cihazlarda şarj edebileceğinizi de söyleyeyim. Zaten kameranın detayları burada. Ha, kameraya girmişken de şöyle bir bakalım, hadi kameraya da sizlere göstereyim. Çok fazla çekemiyorum. Şöyle fotoğrafta iki x'e geçebiliyorsunuz, üç x'e geçebiliyorsunuz. üç x'te zaten optik zoom'unu gerçekleştirebiliyor. Şöyle göstereyim bayağı net bir şekilde. altı x'te hibrit yapıyor. Maksimum olarak ise altmış x'e kadar A I Super Rules diye zaten Super Resolution'da burada kullanabiliyor. Video moduna geldiğinizde yine üç x'te optik zoom'u kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Peki ne kadar da kullanabiliyorsunuz onu da göstereyim. dört K otuz, dört K'da altmış, herhangi bir şekilde sekiz K desteği zaten yok. Peki ön tarafta neler var? Burada beni zaten görüyorsunuz. Ön tarafta bin seksene otuz, dört K otuz ve dört K altmış F P S seçenekleri de bu telefonda mevcut arkadaşlar. Yani birçok şekilde özelleşmesini yapabiliyorsunuz ve isterseniz sizlere burada presetlerde sunuyor. Yani presetlerle beraber sizler de kendi renk profilinize göre bunu gerçekleştirebiliyorsunuz. Bakın burada birçok farklı presette bulunuyor. Sizler bu presetleri kullanabiliyorsunuz. İsterseniz çektiğiniz bir fotoğrafın renklerine göre de preset ataması da yapabiliyorsunuz. Bu da gayet güzel bir noktası olarak dikkat çekiyor. Şurada da beyazı var görmüş olduğunuz gibi. Siyah rengi biraz daha böyle, nasıl diyeyim, telefonun özelliklerini, en azından tasarım, o transparan tasarımını kapatıyormuş gibi gözüküyor ama ilk intibada çok garipsediğinizi, elinize aldıktan sonra yavaş yavaş alışmaya başladığınızı hissediyorum ben. Yani asimetri oluşunu kimileri sevecek, kimileri sevmeyecektir ama sonuç olarak burada asimetrik bir tasarımla simetri hastalarını deli edecek bir şey bulunuyor. Ha, bir de son olarak şunu göstereceğim. Bu arada kırdım gerçekten ya. <laughs> Şuradan da göstereyim. Buradan da kırmış oldum. Yani sonuç olarak cihaz böyle. Glyph Matrix dediğim gibi kullanabiliyorsunuz. Burada birçok özelliğini zaten bizlere gösteriyorlar. Display Matrix olarak geçiyor. Artık Glyph ışıkları, Glyph Interface'te herhangi bir ışık bulunuyor. Ha, son olarak şunu gösterecektim. Şuradaki kırmızı ne diye soranlar olacak. Onu da hemen göstereyim. Hemen açıyorsunuz, video moduna geçiyorsunuz. Ön tarafa çevirdiniz ve bir video başlattınız. Bakın şöyle göndereyim. Bakın burada daha doğrusu çıkmışım. Şöyle tekrar bir gösterelim. Video moduna başlatıyorum. Bakın burada kırmızı ışık yanıp sönüyor ve karşı tarafta da video çektiğinizi size haber verebiliyor. Yani tasarım olarak acayip bir cihaz. yediye üç matrix şeklinde var. Yani burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi şeklinde. Yine burada yedi tane layer var. Burada da yedi layer. Toplamda yirmi bir layer bulunan bir telefon kendisi. Şöyle de göstereyim. Bayağı parmak izi de tutuyor görmüş olduğunuz gibi. Tabii ki kılıfla kullanmak çok daha mantıklı olacaktır bu cihazı ama Sonuç olarak kendisi acayip bir telefon olmuş. Yani kimleri sevecektir, kimleri nefret bile edecektir. Yani hater tarafında, yani love or hate dediğimiz olay burada gerçekleşiyor. Garipsediğim bir nokta, ben Nothing'den beklemezdim bunu. Görmüş olduğunuz gibi vida izleri burada. Vidanın bir tanesi de buraya gizlenmiş konumda. Biraz garip gözüküyor. Hatta şöyle söyleyeyim. Burada periskop telefoto kamerasının bu kadar yakına yapmış olmaları da sanıyorsam içerideki periskop sistemini sığdırabilmek amacıyla ve Glyph ışıklarından, daha doğrusu Glyph Matrix'ten daha uzakta tutabilmek adına yapmışlar ama telefonu düşürdüğünüzde, ettiğinizde şuradan bir hasar alma durumunda ne olur ondan emin değilim. Çünkü baya baya köşeye yakın bir periskop telefoto kamera sistemi bulunuyor arkadaşlar. Yani bakalım bataryasıyla, ekranıyla, diğer özellikleriyle, özellikle Snapdragon sekiz S Gen dört işlemcisiyle neler yapabilecek ben de çok ama çok merak ediyorum. Evet, burada da görmüş olduğunuz gibi siyah renkli kulaklığı bulunuyor. Bunun beyazı bence daha güzel. Şöyle çok kalabalık, acayip kalabalık var. O yüzden göstermekte zorlanıyorum ama şöyle ışığa doğru götürdüğümde daha rahat görebileceksiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi siyah renkli versiyonu burada, beyaz renkli versiyonu da orada, hatta şurada da var beyaz renkli versiyonu ama bana gelen şu anda siyah renkli versiyonu. Ben telefonun da kulaklığın da beyaz renkli versiyonu daha fazla sevdiğimi söyleyebilirim. Şimdi bu kulaklık bizlere neler sunuyor? Onlardan başlayalım. Zaten Key Features dediğimiz olay burada var. kırk milimetrelik dinamik sürücü içerisinde var. Buradaki ses akustiğini K E F markasıyla beraber gerçekleştirmişler. İçerisinde tabii ki de bir A N C var. Burada kendisinde Transparency Mode, yani şeffaflık modu da yer alıyor. Spatial Audio var tabii ki içerisinde, yani kafanızı çevirdiğinizde ona göre hareket edebiliyor. Ve son olarak da şöyle yansıtarak göstereyim. seksen saatlik bir batarya ömrünü bize sunuyor. Şimdi diyeceksiniz ki Eren, şuradaki tuş ne işe yarıyor? Bu tuş arkadaşlar yapay zeka asistanı devreye almaya yarıyor. Yani sizler eğer bir Android kullanıyorsunuz, işte Gemini'yi ya da iOS platformundaysanız da Siri'yi falan aktif etmenize işe yarayan bir tuş kendisi. Yine Nothing'in kendi kimliğine özel transparency dediğimiz burada, yani şeffaflığı burada görebiliyoruz. Dediğim gibi siyah renkli versiyonda bence çok fazla belli olmuyor ama beyaz rengi çok daha albenli duruyor. Şimdi öbür tarafa geliyorum. Burada da görmüş olduğunuz gibi yine burada bütün şeyleri bizlere bahsetmişler, göstermişler. Ama benim önem verdiğim nokta, bakın burada Sound by K E F yazısı var. Yani K E F üzerinden de onay almış durumda. Şimdi bir diğer tuş takımı şöyle göstereyim sizlere. Buradaki tuşlar ne işe yarıyor? Bakın burası rollable dediğimiz, yani aslında döner bir tuş kendisi. Buradaki tuşla beraber çok güzel bir şekilde sesi açıp kapatabiliyorsunuz, yükseltip kısabiliyorsunuz. Bu tuş ise hem ileri hem geri hareket edebiliyor. Bakın şöyle, hatta biraz daha yakınlaştırayım. Bakın tık tık şeklinde burada ileri geri oynama yapabiliyor. Buradan da tabii ki de sizler müziği ileri geri alabiliyorsunuz. Basılı tutarsanız duruyor falan filan. Bunların hepsini sizler özelleştirmesini yine Nothing X uygulaması üzerine, yani kulaklığın kendi uygulaması üzerinde gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine acayip bir tasarım. Ha bu arada unutmadan şunu söyleyeyim. Bakın burada üç buçuk metre kulaklık girişi de yer alıyor. Yani sizler kablolu kullanmak istiyorum dediğinizde Yine bu şekilde kullanabiliyorsunuz ki gerçekten güzel. Yani şu anda günümüzde birçok böyle kafa üstü kulaklığında kablolu bir şekilde kullanma imkanı sunulmazken Nothing bunu gerçekleştirmiş. Materyal olarak şu anda elimde metal gibi hissettiriyor ama plastik de olabilir. Yani şu anda kalabalıktan direkt böyle çok anlam veremedim ama sizlerin de görmüş olduğunuz gibi bayağı değişik tasarımlı bir kulaklık. Yani kare bir tasarım var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bayağı da farklı duruyor açıkçası. Yani tasarımda farklılaşmak isteyenler bence tercih edecektir. Ülkemizdeki fiyatları ne olacak emin değilim ama yani açıklanan fiyatları gördüğümde yani hem pound cinsinden, dolar cinsinden ve euro cinsinden sanki böyle ülkemizde on dört bin dokuz yüz doksan dokuz on beş bin liralık bir kulaklıkmış gibi geldi bana arkadaşlar. Yani sonuç olarak güzel bir kulaklık, farklı bir kulaklık olduğunda düşünüyorum. İçe katlanıyor mu? Şu anda şundan bir bakayım. Sanıyorsam ki içe katlanmıyor. Şöyle bakıyorum. Yok, hayır, katlanmıyor. Şu da değişik bir tasarım olmuş. Görmüş olduğunuz gibi bunun içerisinden tabii ki kablolar falan geçiyor. Değişik bir tasarım anlayışı Nothing yine Nothing'liğini yaptı diyorum ve sonuç olarak farklı bir tasarımla karşımıza çıkmış gibi duruyor. Özellikle Nothing Phone'la yani üç ile beraber bayağı takım oluyorlar. Farklı tasarım isteyenler için, farklı bir görüntü isteyenler için iyi seçeneklerden bir tanesi olacağını tahmin ediyorum arkadaşlar. Yani ses tarafında da Kef'le çalışmış olmaları, Kef Studio ile beraber çalışmış olmaları da Nothing'in kulaklarına ne kadar önem verdiğini bizlere göstermiş oluyor. Böylece Nothing'in aslında tüm o parçaları, yani puzzle'ın parçaları birleştiğinde karşınıza Nothing Phone üç çıkıyor tabii ki ve sonrasında da görmüş olduğunuz gibi Headphone bir çıkıyor. İsmine de Headphone bir diyorlar. Yani çok fazla uğraşmadan sadelik neyse böyle materyalist bir davranışla Phone üç ve sonrasında da kulaklığın kendisi burada yer alıyor. Bakalım, dediğim gibi ülkemize çıktığında kulaklığın da geleceğini ben biliyorum. O da geldiği zaman, teste geldiği zaman neler olacağını hep beraber göreceğiz ama bayağı yumuşak bir şekilde şu silikonu da kafanızı hiçbir şekilde rahatsız edeceğini ben düşünmüyorum. Esnek bir yapıda mı emin değilim, şu anda tek elle tuttuğum için çok fazla anlatamıyorum ama şöyle gösterebilirim. Bakın baya baya esnek yapıda, yani kulağınızın büyüklüğüne küçüklüğüne göre ayarlamasını yapabileceğinizi tahmin ediyorum ki zaten buradan her şekilde ayarlamasını yapabiliyorsunuz, kısıp açabiliyorsunuz. Bu da güzel bir nokta. Bayağı da açılıyor ya. Yani hiçbir şekilde bir problem olacak gibi değil. Sağlam duruyor en azından. Farklı kulaklık beğendim. Müzik dinlerken keşke burada da bir ışık yansaydı, farklı farklı bir oyun olsaydı kendinde, o da güzel olmuş diye tahmin ettim ama dediğim gibi sonuç olarak farklı ve güzel tasarımlı bir Nothing Headphone bir, yani Nothing artık kafa üstü kulaklık segmentine de girmiş durumda bu kulaklıkla beraber. Ama tercih edecek olsam tabii ki de şuradaki beyaz renkli versiyonunu, hatta şurada da var beyaz renkli versiyonunu tercih ederdim. Hem kulaklıkta hem de telefonda ben beyaz rengi daha fazla seviyorum. Yani burada abinin de elinde var, görüyorsunuz. Şöyle odaklayayım.
Şu an kendisi Glyph Matrix'i çözmeye çalışıyor. Neler olduğunu anlamaya çalışıyor tabii ki kendince. Video çektiğinde sanıyor bu arada ama video çekmeye başlamamış bile. Hayırlısı. Evet, sizler ne düşünüyorsunuz Nothing Phone'un ürünleri hakkında? Kulaklık tarafı da böyleydi arkadaşlar. Kendi görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Sizler bu ürünlerden bir tanesini tercih edecek olsaydınız hangisini alırdınız? Hangi fiyatlı olsa tercih ederdiniz? Nothing Phone üçü özellikle çok çok merak ediyorum. Kullanmayı, deneyimlemeyi çok istiyorum. Özellikle dediğim gibi şu beyaz rengi yani bence en güzel renklerinden bir tanesi. Siyah çok fazla kapatmış gibi ama tercihler, renkler tabii ki tartışılmaz diyerek de videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Sizler de Nothing ürünleri hakkındaki kendi görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.